Lakin o gözler sana ait değil. Kim bu? Kim? Gidebilseydim baloya. Ben senin aklını başından almayı bilirdim. Babaanne, kapı çalmak da mı yok artık?
Haydi. Arzu hal verelim bari içeri girmek için. Nereden buldun onu?
Eleni'nin. Götürüp geri vermem lazım.
Yok, sokağa çıkmak yasak. Annenin kat'i emri var. Kır bacağına otur.
Ay yetmedi mi babaanne? Ne zaman bitecek bu hapis?
Minnet duyduğun vakit. Her kim ki minnet eder, ona daha fazlası verilir. Her kim ki şikayet eder, ondan elindeki de alınır. Sen çul da giysen güzelsin, çaput da giysen afetsin be yavrum. Lakin şu kafacığın almaz ki bunu.
Tamam babaanneciğim, hadi bak namaz vakti değil mi?
Tövbe yarabbi tövbe. Her şeyi de bilir. Tamam.
Sağ ol Yıldız elbiseyi getirdiğin için. Madam Babet soracak diye aklım çıktı. Sen gitmemişsin baloya. Bir aksilik mi çıktı?
Nereden çıkardın bunu?
Yani giden müşterilerden duydum. Teğmen Leon bütün gece bir kızla dans etmiş. Yani sen gitmiş olsaydın seninle dans ederdi.
Kimle dans etmiş? Söylemediler mi?
Kimse bilmez imiş. Lakin tuhaf.
Ne tuhaf.
Böyle kızın üstünde pembe bir elbise varmış. Böyle göz alıcı bir şey.
Hoş yani Smirna'da bir tek bizde vardır böyle elbise ama tesadüf herhalde. Yıldız?
Hayrola Yıldız Hanım? Ev hapsi bitti, kordon sefasına mı çıktınız? Annemin haberi var mı burada olduğundan?
Bu seni ilgilendirir mi Ali Kemal? Ayrıca arkadaşımı görmeye gelmiş olamaz mıyım?
Yok efendim. Gelmeyeceksin. Hadi yürü doğru eve.
Bana emir verme Ali Kemal.
Uzatma.
Kızma kız Ali Kemal. Bunalmıştır evde. Hem onun da hakkı değil mi biraz hava almak? Ha?
İyi. İyi o vakit öyle olsun. Eleni, sen dükkanı kapatınca şu patiseriye geçelim mi? Hani senin sevdiğin kekleri yapan.
Olur tabii, geçelim.
Afiyet şeker olsun size.
Ben birazdan dükkanı kapatırım.
Unuttum. Eleni benim işim vardı. Başka zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.